Short raporu, yani gerçeklik payı var mı yok mu? Hep birlikte gelin beraber inceleyelim. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için TMDX şirketini kısaca bir şekilde açıklamak gerekirse, TMDX kalp, akciğer ve karaciğer nakli için organları vücut dışında koruma ve değerlendirme konusunda dünya lideridir. Merkezi Massachusetts Andover'da bulunuyor ve nakiller için daha fazla ve daha iyi organlara yönelik karşılanmamış ihtiyacı karşılamak için kurulmuş ve organ kalitesini korumak, nakilden önce organ canlılığını değerlendirmek ve potansiyel olarak son evre kalp, akciğer ve karaciğer yetmezliğin tedavisinde donör organları kullanımını arttırmak için bünyesinde OCS teknolojisini geliştirmiştir. Akciğer, kalp ve karaciğer yetmezliği olan hastalar için organ nakli tedavisini dönüştüren bu tıbbi teknolojik şirketi olan TransMedics, 10 Ocak'ta yayınlanan Scorpion Capital'in short raporu üzerine ciddi bir satış baskısı altında kaldı dediğimiz gibi ve Scorpion Capital TMDX CEO'su Waleed Hassanein şu açıklamayı yaptı. İzninizle ben olduğu gibi açıklamasını okumaya çalışacağım. Scorpion Capital raporunda yapılan iddiaların hiçbir değeri olmadığına ve esas olarak finansal kazançlar için piyasayı manipüle etmeyi amaçladığına inanıyoruz. Raporda TMDX'in iş yapısı, teknolojisi, çeşitli kültürü ve küresel organ nakli topluluğunun ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik sarsılmaz odağını doğru bir şekilde yansıtmamaktadır. Uygulamalarımızın yüksek bütünlüğüne, dünya çapında kaliteli ekibimize, ilgili tüm yasalarla olan uyumumuza ve organ naklinde klinik sonuçları iyileştirme konusunda sarsılmaz taahhüdümüze olan inancımız tamdır. OCS teknolojimiz ve NEO programımız dahilinde tarihi teknoloji ve lojistik sınırlamalar nedeniyle kullanılamayan bağışçı organların cerrahlar tarafından güvenle kullanılmasını sağlayarak 7000'den fazla organ nakli gerçekleştirilmesine olanak tanımıştır. Önemli bir şekilde teknolojimiz ve hizmetlerimiz genel ABD nakil hacimlerini arttırmış ve hastalar için olağanüstü nakil sonrası klinik sonuçlara ulaşılmasını sağlamıştır. Bu sonuçlar geniş ve benzersiz klinik veri setimizle defalarca doğrulanmıştır. TMDX'in mevcut yasal seçenekleri değerlendirmek üzere Kirkland Ellips LLP hukuk danışmanlarımızla işbirliği içindedir. Kliniğimizde işbirliği yaptığımız partnerlerimize, kullanıcılarımıza, bağışçı ailelere ve hizmet verdiğimiz nakil alıcılarına verdikleri destek ve güven için minnettarız. Ayrıca 2025 yılında yeni nesil OCS kalp ve OCS akciğer programlarımızın yanı sıra diğer stratejik girişimlerin lansmanı içeren büyüme planlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bu girişimleri ve iş planlarımızı yaklaşan JP Morgan Healthcare konferansında paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz, dedi CEO Waleed Hassanein.
Şimdi bu TMDX'in yönetim ekibinin bugün itibariyle saat 22.15'te gerçekleşecek olan 43. JP Morgan Sağlık Konferansı'nda bununla ilgili bu linki aşağıda açıklamalar kısmında paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi CEO'nun açıklamaları bu yönde. Yani bilmeyen arkadaşlar için de ufak bir hakkında bilgisi yayınladık. Dediğim gibi konferansın linkini açıklama kısmına koyacağım. Şimdi bizim asıl bir teknik anlamda bakmamız gereken yerlere bakacak olursak gördüğünüz grafik TMDX'in grafiği. Şimdi gördüğünüz gibi yani şeyde burada 26 Ağustos'tan itibaren bir düşüş içerisinde. Doğrusunu söylemek gerekirse ben burada herhangi bir şekilde, bakın benim yorumlarım taraflı olabilir. Çünkü ben bu şirketin bir yatırımcısıyım, öyle söyleyeyim size. Burada şu bölgelerden ben toplamıştım ve şuradan tekrar toparlanması konusunda ben bu işin tamamlandığını düşünüyordum doğrusu. Toparlanmıştı da gidiyordu ki ta ki şeyde ufak bir düşüş yaşanmasından sonra bu raporun gelmesinin akabinde short pozisyonları açıldı. Sadece Scorpion Capital bünyesinde değil, genel anlamda diğer başka kuruluşlar tarafından da muhtemelen short pozisyonları açıldı ve fiyat ciddi anlamda aşağı doğru sürüklendi. Şimdi eğer olur da burada şu bölgede şu bölgeyi aşacak olursa zaten şu bölge 60 bölgeleri, 60 bölgesi temel bazı çıkarımlar üzerine belli başlı bazı yatırımcılar tarafından dile getirilen yani hak ediş fiyatıdır, öyle söyleyeyim size. Yani bu yatırımcılar tabii ki onlar da benim gibi taraflı bakıyor olabilir ama yaptıkları bazı başka metrikler çerçevesinde yaptıkları değerlemelerle 60 doların ederinde olduğunu ve bu fiyatın çok makul olduğunu, hatta ucuz bile sayılabileceği bir fiyat olduğunu konusunda paylaşımlarını şahit oldum. Bununla ilgili tabii ki fiyat daha da kötüye gidebilir. Çünkü piyasa bir fiyatı çok daha derine de götürebilir, çok daha yükseğe de götürebilir. Yani nominal olarak değerinde hiçbir varlık yatay olarak hareket etmemiştir veya doğrusal olarak yükselmemiştir değeri ölçüsünde. Piyasa abartmaya her zaman mahkumdur ve her zaman da abartacaktır. Çünkü bu psikolojik bir evredir. İnsanlar genel anlamda bir şeylerin heyecanına kapılıp çok fazla yüksek değerlemeler biçmeye taraftarı olurken bazen de korkuya kapılıp bu sefer çok hızlı bir şekilde elinden çıkartıp şey yapabilir, yani fiyatı olmadık yerlerden bile satış gerçekleştirip çok dibin dibi yerlere bile götürebiliyorlar yani. Öncelikli olarak dediğimiz gibi şurada yani 60 doların altına olur da sarkacak olursa burada ilk hedef 9 dolarlar civarına gelecektir. 9 dolarlar civarındaki eğer olur da orayı da kırarsa ve aşağıya giderse 41 dolarlar civarı, sonrasında ise zaten 30 dolarlar civarında çok şey gözüküyor. Yani dibin dibi mevzusu diyebileceğimiz durum gözüküyor. Tabii bununla ilgili demeye çalıştığım şey şu. Ben daha önce de dediğim gibi burada ben bir kısım pozisyonlanmıştım. Ve şu an bu fiyatlar çerçevesinde CEO'nun yaptığı açıklamalar üzerine ben bir pozisyon daha aldım. Bununla ilgili eğer CEO'nun açıklamalarından ziyade ekiple beraber JP Morgan Healthcare konferansında eğer olur da yatırımcılara yeterli done verilirse ve yatırımcılar buna ikna olursa, Scorpion Capital'in raporunun gerçekten de önemsiz olduğu kanaat getirilirse bu fiyat hızlı bir şekilde kendini 90 civarında bir yere atacaktır. Ve 90 dolar civarındaki bir yerde akümüle olduktan sonra fiyat bu taraflarda öyle düşünüyorum ki piyasanın dönüşüyle beraber şu hacim rafındaki boşluklar hızlı bir şekilde toparlanıp 140-150'ler ta ki diğer artık yani yukarı yönlü yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Ki benim fikirlerim bu. Teknik anlamda da dediğim gibi seviyeleri verdim. Öncelikli olarak 60'tır baz. Yani 60 dolarda da ben yeni bir pozisyon daha aldım. 60 dolar altına düşerse 49 dolar, 49 dolardan sonra 41 dolar, 41 dolardan sonra 32 dolar civarında bir şey var. Destek bölgeleri var. Olur da dediğim gibi healthcare konferansında yatırımcılar ikna olursa, yeterli doneyi bulurlarsa buradan hızlı bir şekilde fiyat 90, 86, 90 bandında akümüle olup ondan sonraki süreçte yani yukarı yönlü yoluna devam edip bu şekilde ilerleyecektir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi benim pozisyonum olduğu için taraflı düşünüyor olabilirim. Bazı şeyleri göz ardı etmiş olabilirim. Siz kendiniz değerlendirip buna göre yatırım yapıp yapmamak sizin özgür iradenize kalmış bir şey. Evet, durumlar bundan ibaret. Siz TransMedics hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi ve beklentilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Daha önce dediğim gibi benim yatırımım olduğu için tamamen taraflı olabilir ve gözden kaçırdığım bazı şeyler olabilir. Bu anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.